Mercedes'te de otomatik var da.
Mercedes, Mercedes başka şimdi. Mercedes Travego kullanmak, Setra kullanmak daha başka.
O daha mı iyi? Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. Ee, az önce Kamil Koç'un kaptanlarıyla kısa bir sohbet yaptık. Şimdi o videoyu izleyeceksiniz. Ee, videoya girmeden önce hani hatalarımız vesaire varsa şimdiden kusura bakmayın. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden iyi seyirler. Cengiz abi, şoförsün sen değil mi?
E, evet şoför kaptan.
Kaç yıldır şoförsün abi?
bin dokuz yüz doksan ikiden beri otobüs işle uğraşıyorum.
doksan ikiden beri.
Evet, evet. Başka işim olmadı.
He, muavinlikten mi başladın abi?
Evet, mavilikten. beş yıl mavilik yaptım.
Şimdi hangi firmadasın?
Şimdi Kamil Koç'tayım.
Zaten araba da Kamil Koç'un arabası.
Evet, evet, evet.
He, şimdi yolculuk nereye abi? Nereye gideceksin?
Yolculuk şimdi e, Eskişehir.
Eskişehir'e.
Evet. on beş Eskişehir.
E, burada diğer arkadaşlarımız da var. E, muavinimiz?
Evet. Muavinimiz de <coughs> bizimle seyahat ediyor şimdi Eskişehir'e.
Hı hı.
İzmir'de inecek o.
He, İzmir'de.
Evet.
Peki abi şoförlük nasıl? Kolay mı, zor mu?
Şoförlük kolay değil.
Kolay değil değil mi?
O otuz yedi kişiyi taşımak çok büyük mesuliyet taşıyor.
Hı hı.
Öncelikle. Oraya oturan insan kendisini bilecek bir kere.
Bazı şimdiki gençler biliyorsun hep heves ediyor otobüs şoförlüğüne.
Evet ama yok abi. Yani o hiç kolay bir şey değil.
Ee, peki şehir içi tavsiye ediyor musun?
Gerçekten.
Mesela şehir içi tur otobüsleri oluyor ya.
Onlar güzel, onlar güzel, rahat. Bunlar rahat güzel.
Peki otobüsçülüğün getirisi nasıl abi? Hani e, az mı çok mu? Geçindiriyor mu geçindirmiyor mu? Yani rakam vermeden hani
Normal yani.
normal.
Fazla bir getirisi yok yani.
Yani otobüsçü olmak için özel bir şey yok yani hani.
Normal. Yok yok hocam, şey yok.
Öyle mi diyorsun?
Yok yok.
Emre abi sen de e, aynı şekilde şoförsün Kamil Koç'ta bu arabada.
Aynen. Kamil Koç'ta Özmaç, o da kaptanım.
Ha, yani o araban sabit mi değişiyor mu?
Arabamız sabit. Ekibimiz sabit.
Hı hı. İyi, güzel. Memnun musun ekibinden?
Tabii ki ustalarımızla birlikte çalışıyoruz. Biz bu işin daha çok çok başındayız.
E, sen kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi?
Ee, ben kaptanlığı üç yıldan beri yapıyorum ama üç buçuk yaşından beri arabanın tepesindeyim. Ee, tabii muavin olarak başladık babamızın yanında.
Yani muavin olarak mı başladın sen de?
Ondan sonra babamız bize iş, bu işi devretti.
Yani,
Biz de bu işi severek yapıyoruz.
Kamil Koç nasıl çalışma olarak?
Kamil Koç e, çalışma bakımından çok çok güzel bir firma. E, diğer firmalara nazaran bakınca olur, olursak Tabii ki her firmanın eksikleri var, gedikleri var.
Aynen.
Ee, kendi içinde halledemeyecekleri, çözemeyecekleri şeyleri var. En azından Kamil Koç bu tür problemleri minimuma indir, indirmiş bir firma. O yüzden dolayı çalışmak gayet zevkli ve çalışanlarını da koruduğu için güzel bir firma.
Yani anladım abi. Şimdi abi benim kişisel olarak merak ettiğim şeyler var. Şuradaki düğmelerin ben ne işe yaradığını çok merak ediyorum. Ee, mesela çok fazla da so- <laughs> sormadım bugüne kadar. Mesela şuradaki düğmeler ne işe yarıyor?
Şunlar bizim e, kokpit bölümündeki düğmeler, işte araç indirmesi, kaldırması, E S P'si, ocağı,
Hı hı.
Olacak.
e, lamba testi, ayak rotardar freni iptal etmesi.
Hı hı.
Şunlar televizyonlarımız, e, rezistanslar, ön kamera şeyi açması, ışığın açması, televizyon, perdelik. Bunlar e, araç içi klima düzeni.
Hı hı.
E, işte şunlar motoru istop ediyorsun. Çalıştırmak için, aracı çalıştırmak için.
Hı hı.
Korna, araç iç aydınlatma, televizyonlar, sağ ve sol bagaj kilitleri, araç kilidi ve kapılar.
Hı hı. Yani peki abi araba Neoplan marka?
Neoplan iki bin on altı model Tourliner kullandığımız araba, otomatik on iki ileri.
Hı hı. Peki Kamil Koç iki bin on yedi almayı düşünüyor mu biliyor musun?
Ee, şu anda Kamil Koç'ta iki bin on yedi Tourliner değil de Safir Plus yatırımı gerçekleştirdi. elli iki tane yakın bir Safir Plus aldı. Ee, onları zaten de görebilirsin şu anda.
Aynen. Peki e, Neoplan nasıl kullanım olarak rahat mı?
Neoplan e, otomatik bakımından güzel bir araç. Yormuyor en azından kaptanı, direksiyondaki adamı yormuyor. E, Safir'le veya başka Mercedes'le kıyaslayacak olursak ustam daha iyi bilir. Mercedes'le veya Setra'yla karşılaştırdığı zaman ustam nasıl olur?
İyi yani bu güzel yani bu otomatik hiç olmazsa debriyajla uğraşmıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Fazla yani her şey otomatik yani.
Ya şimdi Mercedes'te de otomatik var da
Mercedes, Mercedes başka şimdi. Mercedes, Travego'yu kullanmak, Setra'yı kullanmak daha başka yani.
o daha mı iyi yoksa bu mu daha iyi?
Tabii. Setra Mercedes daha güzel.
Setra.
Tabii tabii.
Ya şimdi e, bunu izleyen arkadaşlar da genelde hep Travego'cu oluyorlar zaten.
Travego araba, Travego gerçekten Mercedes.
Niye Mercedes peki? Motor bakımından mı yoksa arkasında durdukları için mi?
Yok yok. Şimdi bu biraz dar ya, bu araba dar geliyor.
Ha, anladım.
Yatak yerine giremiyorsun. Yani bu şoför bölümüne ben oturamıyorum.
Ha, koltuğu falan dar diyorsun.
He, çok dar, he, çok dar. He.
Peki bu arabanın e, yolcu bakımından özellikleri neler? Hani yolcu bakımından mesela bir yolcu olarak bindiğim zaman bu otobüste beni neler bekliyor mesela?
Rahat at. Bu rahat at meselesi. iki artı bir.
Zaten koltuklar da
İki koltuğun, şuraya iki koltuk koymuş. Orası da çok geniş.
hı hı.
Aradaki mesafe geniş zaten.
Yani böyle baktığım zaman zaten
Burada da yolcu oturuyor mesela. Keyfine bakıyor. Çok güzel bir şekilde seyahat ediyor.
yani
Rahat at olduğu için yanında kimse oturmuyor.
hı hı.
Televizyon önünde.
Postu emrinde.
Ya ben daha önce Kamil Koç'la Samsun'a gittim geldim. Ee, bir de Bursa'ya gittim geldim. Yani şahsi olarak memnun kaldım ee, personeliyle falan.
Evet.
Hatta videoda çekmiştim Kamil Koç Tetra'da da. Ee, onun muaviniyle de sohbet etmiştik. Beni şey sanmıştı. Video çektiğim için yetkililer falan herhalde görevlendirmiş sandı beni.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Yani iki artı birin amacı bu işte yani rahat olması, tek koltuk olması. Çok güzel bir seyahat yapıyorsun.
Yani,
Yanında kimse yok. Koltuğunu yatır, güzel şekilde televizyonunu aç. Güzel bir seyahat yapıyorsun işte.
yani güzel.
İki artı birin özelliği bu.
Şimdi abi e, videoyu bitirmeden önce bir şey demek istiyor musun?
Yok diyeceğim bir şey yok.
Senin bir şey var mı abi?
Yok abicim, tüm kaptanlarımıza hayırlı yolculuk diliyoruz. Kazasız belasız.
Amin. Amin.